Dur. Ha. Oğlum. Dur. Oh. Sakin beyler, sakin. Şu an padok demirlerin üzerinde kaldım. Sıkıştırdınız, tamam yeter, dur. Sakin lan. Dur. Elimde de laba vardı. Düşürdüm. Şunlara bak. Delilendi bunlar. Oğlum çekil, gideceğim. Oh. Çekil. Çekil. Ver onu bana. Arkadaşlar danaların keyfi yerinde. Şu an bize saldırıyorlar. Abi çekil oradan. Göçüreceksin orayı oğlum, göçüreceksin. Yavaş bak, sakin olun. Şu an şu padok demirlerin üzerinde ben sıkıştım kaldım burada. Sıkıştım buraya. Oh! Çekil. Gelme. Oh! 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 Şunu mu? Nasıl yapayım? Yukarı mı? Oğlum sakin ol. Tamam mı? Ha! Hafif bir kameranın açısını yükselttim. Oğlum çekil. Oraya geçemem abi. Oğlum yavaş, sakin olun, sakin olun. Efendi gibi durun bak, geçemiyor. Oğlum çekil. Az önce küpüştüler. Şunun gözü yarı oldu arkadaşlar.
Şu an bana kızdı yani. Şu danayla çarpıştılar ikisi. Etrafımı hep sardılar. Çekilin oğlum, çekilin. Gidin işte, tamam. Bu hayvanları biz dışarıdan topluyoruz. Yani bunların hiçbiri bizim kendi kapımızda doğup büyüme hayvanlar değil. Dışarıdan satın alıp topluyoruz, sonra kendimiz kestiriyoruz. Ha! Oğlum çekilin, gideceğiz işte, işimiz var, gücümüz var. Maşallah deyin. Oğlum çekilin de gideceğiz hadi. Hadi. Bak şurada beni bekliyor. Burada beni bekliyor. Böyle bir hayvan işte bunlar. Ha! Çekil git. Çekil. Oğlum bak saldırma bana ya. Ne yapayım da ha? Atlayacağım, üstüme mi atlayacağım? Hı, bak hayvan kızdı. Hı. Etrafımda beni bekliyor. Ne yapalım bak orada o oraya sürünüyor. Bunlara kaşıma fırçası takılacak da buraya. Çekil. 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 Huh. Hadi. Git etrafımdan. Oh. Labayla illa vurmam mı istiyorsun ya? Ho. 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 Çekilin gidin hadi. Çekilin gidin. Arkadaşlar bu danalar böyle işte. Biz ne yapacağız? Heh, bak orada vuruşuyorlar bak. Heh, bak. Şu vaziyete bir bak. Bak bu duruşlarına bak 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 bak. Çok sıkıntı yok. Hah. Daha yeni şu delleniyordu bak yine delleniyor ya. Arpayı yiyen kuduruyor. Arpayı yiyen kuduruyor. Çekil. Hadi git, hadi git. Şuradan şöyle atlasam. Şöyle koşsam gitsem nasıl olur? Şimdi burada duruyorum ya. Bakın burada şöyle boru var. Şu üzerinde de bakın profil var. Yani ben buradan bana vurmaya saldırmaya çalışırsa ben buraya zıplarım, şuraya tutarım yani. <clears throat> Oh!
Buradan şu tarafa geçmem lazım ya. Şimdi şu tarafa doğru gitsem orada yemiyorlar, orada kaçamam. Buradaki danalar kızgın. Şu tarafa kaçsam oradaki danalar küçük, onlar bir şey yapamaz. Ben en iyisi şu tarafa doğru koşayım. Aslında şuradan giderim de elimde eldiven olursa şu demirde giderim. Aferin, aferin ha. Bunlar böyle işte maymunluyor. Bak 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 bak, orada bir rekabet daha var. Bana artistik taslıyor. Ne yaptıysam ben bunu. <clears throat> Oh! Çekil. Çekil git hadi. Oh! Git lan. Git. Hadi git. Hadi oğlum. Hadi aslan oğlum hadi. Hadi akıllı oğlum. Hadi gidin. Etrafımı sarmayın. Bak beni burada zor durumda bırakıyorsunuz. İşim var gücüm var hadi. Bak sizin yüzünüzden video çekiyorum. Oh. Ha. Ha. Lan. Ha. Ha. Şunun boynuzuna bak. Adam öldürür lan bunu. Lan. Şu an bu şekildeyiz. Etrafımızda kızgın boğalar. Ha! Ne yapayım? Burnuna depik mi atmam lazım şu an? Ne yapmam lazım? Bu dananın üzerinde Ha! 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 Yürü! Bunların burnuna vurmak lazım arkadaşlar. Oh! Kaldık ya. Kamerayı da görüyorsunuz değil mi? Burada kamera var. Her yerde kamera var. Kör nokta hiç yok. Bak buraya gelip hırsızlık yapmaya gelecekseniz yakalanmaya göze alarak gelin. <clears throat> Bak ikisi yine orada bak. Bak bak ikisi yine çarpışacak bak. Soldaki sarı dananın gözü yarı oldu, daha akıllanmadı. Bak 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 bak. Bak daha vuruşuyor, görüyor musun? Bak. Akıllanmayınca akıllanmıyor.
Şu an iyiler yine. Birbirlerine fazla kafa tutmuyorlar. Hasar aldılar ya. Yarım saat önce bura acayipti. Şimdi yem döküldü. Kimse yemiyor da. Şunlar da benim etrafımı sardı. Gidelim de yemiyorum demiyorlar. Abi gidin de yem yiyin hadi. Benim aşım beklemeyin. Benim de işim var, sizin de işin. Abi! Evet, hepsi etrafımı sardı. Şu üçüncü padoğa geçsem şu an 4 ile 5'in arasındayım. Dördüncü padok ve 5. padokun arasındayım şu anda. Ha! Git lan. Gel buraya gel. Ha! Burada bir sarılma var yine. İtiş kakış. Ha! Ha! Hı. Elimdeki labayı da düşürdüm. Ona kızdı bak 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 onu koklayacak. Bunlar adam öldürür de. Ne yaparız bilmiyorum. Hadi git ha. Şu an burada kaldım arkadaşlar. Burada bir tane danayı almak zorunda kaldık. Bir tane danayı. Şu 5. padok. Bakın orada da yazıyor zaten. 5. padoktan bir danayı o tarafa aldık. O taraftan da bir dana yani. 5'ten 6'ya bir dana aldık. 6'dan 5'e de bir dana aldık yani. Bir tane danalar. iki tane dana değiş tokuş olmuş oldu. Alırken kızdılar. Birbirlerine uğraşıyorlardı zaten. Şimdi ve bana saldırmaya başladılar. Birbirlerine şey yapmadılar. Şimdi ben de bunlara vurmuyorum etmiyorum ya. Beni şu an güçsüz görüyorlar. Hırslarını benden almaya çalışıyorlar yani. Size uzun lafın kısasını onu anlatayım. Bakın şöyle. Şu an burada kaldım. Biri kurtarmazsa sabaha kadar buradayız. Bak şu orada möğürüyor. Brrr. Ha! Çekil. Lan. Evet, danalarla aksiyonumuz her zaman devam ediyor. Bak baba. Oradan da bana saldıran dana. Geçenki saldıran dana bak orada öğürüyor. Karşılık veriyor bu da ona.
Bu da burada benim başımı bekliyor. Niye bekliyorsa? <clears throat> Git lan. Sizi var ya bir dek getirsem de burnunuza bir vursam. Mu! Mu! Git lan. Ha! Ha! Git. İki tane burada. Dört tane de burada etrafımı sardılar. Bir yem döker gibi yap da gitsinler abi. Abim geldi. Hadi hadi abim yem döküyor hadi. Ha. Ha gidin gidin gidin. Evet labamızı aldık atladık. Şimdi kim yaman? Çekil abi. Gelme lan gelme lan. <laughs> Saldırıyor mu? Aha tamam ha. Koş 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 koş.
Oradan değil.
<laughs> Şuradaki padok demirinde kaldım lan.
Gözü nasıl oldu onun?
Onun gözünde bir şey yok. 3-5 dakikada acil geçer. Hadi. Hani geçemezdim. Kahramanım ya.
Aslında var ya, şu da düzelecek de.
Nasıl düzelteceksin? Bak hele tanaların saldırısına uğran da. Şimdi çok kızgınlar abi. Ben sana ne diyorum? <laughs> Anlamıyorsun ki. Hı. Ha!
Ne olmuş lan buna?
Lan bunlar deli lan, ben burada bir saattir ne çekiyorum?
Lan korktum valla.
<laughs> Adamın üstüne hücum çalıyor. Daha iyi diyorlar lan. Ha bu da burada geldi. Yürü git. Hı, sen bana şaka yapıyorsun sanıyorsun ha. Birader Allah birader. <laughs> Abi. Abi video çekiyorum abi bak be.
Abi video çeksene abi, ben burada.
<laughs> Sen niye gittin oraya? Ben 15 dakikadır oradayım.
Kamerayı kaldıracaktım az şey görmüyor ya.
<laughs> Allah abi bunlar ama.
Yoruldum lan.
<laughs>
Ya git. Sana da diye. Hadi.
Sıkıntılı bunlar ya. Ana. Ana. Hı, burada da var. Hı. Ne? Ne? Hı? Bu. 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 Ha! Geç. Arkandaki de saldırıyor. Ben gidiyorum ya.
Gel gel lan buraya.
Şu tehlikeli. Şurada şu tehlikeli. Senin şu gözü yarı olan yok mu?
Lan ne olmuş lan bunlara? Bunlar kim delilenmiş?
<laughs> Deli. Açıkla. Diyorlar abi. Millet diyorlar tanalar siz delilendiriyorsunuz diyorlar.
Oğlum biz deli tanaları kestirdiydik. Bunlar sakindiler.
<laughs> Ortalık yeniden kızıştı. Arpa kudurtuyor malı ya. Burada inekler var. Burada sıkıntı yok. Bunlar akıllı.
Niye öyle köpek gibi geliyor?
Hey lan köpek gibi saldıracak yer arıyorlar lan. Sütçü gelmiş sütümüzü almış. Biz de oradaydık abimle.
Bunu dünya tanıyor.
Sütçüsü de aldı gidiyor. Evet abi. Senden şu an bir açıklama bekliyoruz. Şimdi herkes diyor ki bu tanaları siz delilendiriyorsunuz diyor.
Allah.
Biz mi delilendiriyoruz onlar mı deli?
Onlar da deli, ben de deliyim.
<laughs>
Ben onlardan daha deliyim. Onlara gösteririm ben bunu. Yiyorlar yiyorlar, arpayı kuduruyor. Elimden yiyorlar, avucuma sarılıyorlar.
Değil mi? Öyle oluyor.
Zaten beni gören kuduruyor. Beni gören ayrıyeten mi kuduruyor?
<laughs> Vallahi.
Lan köpeğe lan.
Harbi saldırdılar yani arkadaşlar. Şimdi bazı
Niye bu da saldırıyor? O da orada niye öyle oldu da ben anlamadım ben.
yerleri de belli olmadı. Kameranın açısından dolayı hani geniş açı olsaydı belli olurdu. Şimdi telefonla çekiyorum zaten. Ya böyle anlık durum her şeyleri telefonla çekip sallayacağım yani. Hani bunları şey yapmayın. Vaziyet bu şekilde. Bakın nasıl durulmadılar hala.
Şu saldırmaya başladı. Şu saldırıyor değil mi? Bak.
Şimdi burada bak o saldırıyor bak atladı gördün mü? Bak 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 bak. Onun ikisi sıkıntılı abi bak. Şuradaki beyaz var ya bak sarının karşısındaki. O da sıkıntılı. Buradakiler de sıkıntılı bak. Şu en arka köşedeki danayı gördünüz mü arkadaşlar? Bakın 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 bakın. O dana hırsından oraya gittin. Şu an var ya köpek gibi aç yalnız. Şu an köpek gibi aç, hırsından orada duruyor. Hırsını duvardan alıyor. Bak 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 ayağını şöyle yapıyor gördünüz mü bak. Ön ayaklarıyla yerdeki toprağı artık hani yerdeki toprağı üzerine atıyor ve bu şekilde güç bende diyor ama güç sende değil.
Güç sende de. Bakın kupuşmuş, gördünüz mü arkadaşlar? Az önce kupuştu. Gözünü vuran yara yaptı. İşte. Akıllı olmazsan böyle olur koçum. Evet arkadaşlar. Şu anda böyle bir anlık bir video çektik.
Ben var.
Sıkıntılı bir videoydu. Abimle danalara mahsur kaldık da olsun. Neyse hadi bir başka videoda görüşmek üzere diyelim.
Bu sefer ben yapayım. Kendinize iyi bakın. <laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz.